Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel ve hayatta kalmalı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunun ismi Stranded Deep diye bir oyun. Yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Konuşamadım. Şöyle play'e basalım. Bizim adamımız böyle. Tekli oyuncu, çift oyuncu, tekli olsun. Normal olsun, tamam. Dünya random, tam bu olsun. Başlayalım hemen. Gir bakalım, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar videoyu izlemeden önce arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şu an 220 aboneyiz. Baya güzel. Başlasın bakalım. Çok fazla gelebilir size sesi. O yüzden biraz kısmam gerekiyor. Şöyle iyidir. Tamamdır. Neredeyiz biz? Ne? Lan! Ne oluyor? Düşüyoruz galiba. Lan bilgisayarıma ne oldu? Abo. Galiba suya düşeceğiz. Ne yap? Ne? Aa bak, evet. Suya düştük. Ama buradan kaçmam gerekiyor galiba. GTA 5 mi oynuyoruz? Ne oluyor oğlum burada? Kaçamıyorum. Get off the... Tam yüzeye çık diyor. Bilmem bir şey bir şey diyor. Şey diyor. Raftın yüzeyine çık diyor. Ne oluyor oğlum? Ne oldu şimdi anlamadım. Oho. Bu böyle uçaktan düşecekse. Ha tamam, bak birinci gün, evet. Tamamdır. Oyun zaten böyleymiş. Vay. Oy. Niye ben böyleyim?
Niye yamuk görüyorum? Başım mı döndü, ne yaptım? Ha, oturuyorum, tamamdır. Yaptım. Bir dakika. Hub derken. Ha. Ne diyor? Benim de çok İngilizcem yok yalnız. Buraya bakalım. Ne? Bunu bir yiyelim. Afiyet bal şeker olsun. Şimdi bandaj saracağız galiba. Çünkü uçaktan düştüğümüze göre. Niye alamıyorum? Ha, aldım bak şimdi. Tamam, bunu saralım be. Saramıyoruz. Mükemmel. Neyse şurada kalsın be. Ben bunu aşağı insem. Köpek balığı gelecek mi? Gelecek. Nerede köpek balığı? Bak bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Ne oldu lan? Oğlum köpek balığı da sıkıntı ya. Karşıya gitmemiz gerekiyor bizim. Ne yapacağız? Tamam. İple bağlamamız gerekiyor galiba. Tamam. Deniz şeyi işte. Neyse ne işte. Orada ne var la? Şey geliyor orada. Bunu almam gerekiyor ama köpek balığı da uzaklaşmıyor. Bu ne? Ha, Şam, Anchor şey bu. Okey. Avlanmam daha yok. Bunu bir açalım. Oğlum ben anlamadım ki ne yapacağım şimdi. Ne oluyor lan? Ne yapacağım şimdi? Tamam. Bir daha. Ha tamam, okey. Şimdi çaktım olayı. Gidiyoruz.
Evet, geldik. Olayı da yeni öğreniyorum. Böyle bir şey varmış. Bunu koyuyoruz. Yengeç var bak. Selamun aleyküm. Ne oluyor şimdi? <laughs> Ben nasıl yüzüyorum ama öyle. Kapı tamam. Bunu alalım. Bundan ne yapacaksak? Ha tamam, envantere atılıyormuş. Okey. Yengeç alamıyorum. Ananı ananı. Taşla vuramıyor muyuz buna? Oğlum gitsene. Bunu da atalım. C'ye basacağım. Tamam. Ha bak, buradan inşa ediyoruz. Tamam. Şimdi bıçak yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bunu yapalım. Bu ne? Şey değil mi bu? Ha, taş mızrağı gibi bir şey. Okey. Bununla hayvan avlayabiliyor muyuz? Saatimize bakalım bir de. Saat nasıl bakılıyordu la? Az önce ben bakmıştım. Ne oluyor? Şu an farklı farklı tuşlara basıyorum. Tamam, C tamam. Heh, S'ymiş. Aha. Aldım bunu. Tamam. Ne?
That doesn't look good.
İyi his. Çok iyi his değil diyor. Hiç iyi his. Bir şey mi şey diyor. Neyse. <laughs> Zehirli bir şey yani o. Yengeç vardı burada az önce. Aha. Gelin lan. Hepiniz gelin. Sizden mi korkacağım? Tamam. Avlanma level atlandı. Tamamdır. Bunu da yaptım. Şimdi ne yapacağım? Yapmamı istiyor. Bıçak yapmamı istiyor. Zaten yapmıştım. Ha, yapmamıştım, doğru. Ne lazım? İp galiba lazım. Lashing. Evet, ip lazım. İpi nereden bulacağım? Hadi bakayım. Ha, tamam. Bak bunları kırabiliyoruz. Güzel.
Bunu kıracağız da nereye kadar? Hah, bak kırıldı. Bunları alalım şöyle güzelce. Okey. Başka ne yapabiliriz? Bunu kırabiliyor muyuz? Bunu kıramayız tabii ki. Bunu alalım. Bunu 2 dakikada hemen kıralım. Evet. Kıramıyoruz. Hala mükemmel. Kırıl artık. Oğlum bu kadar. Heh. Şükür. Aldım lan 2 tane. Bakayım bu ne? Vitamin gibi bir şey. Deniz yıldızı. Tamamdır. Yengeç reis sendeyiz. Öl artık. Bunu da aldık. Şimdi bunları nasıl pişireceğiz? Olaya gelelim bakalım. Aa güzel bak. Ne diyor? Ha, dolu. Bu ne lan? İnventörüm dolu. Evet. Ben bunu çiğ çiğ yiyemem. Şöyle yapalım. Ne oluyor? Açım galiba. Veya zehirlenmiş de olabilir. Kusura bakmayın. Ateş yapalım. Ateş ne lazım? Bana diyor ki ip bul. He tamam ya. Benim aldığım. Çalı alacağız. Bu çalıları direkt şöyle yapamıyor muyum? Ha tamam, burada var mı zaten? Şöyle çalılardan alalım. Kayayı başka bak şunlar var. Bunlar değil. Oğlum hiç mi çalı yok? Başka burada bir şeyler var mı? Ne alamadık hala ya. Beleş. Bunları da alamıyorum. Okey.
Yapabiliyor muyum? Bir tane daha gerekiyor. Onu da kesin zor bir yere koymuşlardır. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum nerede bu? Mal gibi 2 saat böyle dolaşacağım. Ne oluyor lan? Aa, tırmanabiliyoruz. Buradan çıkartamaz mı? Yaprak. Aa, çıktı lan. Güzel güzel. Okey, bitti. Şimdi bundan şöyle koyalım şunu. Ay, iki tane yapmışım bundan. Şimdi şu metalleri şöyle koyalım. Ben bu iple şimdi hemen şöyle mükemmel. Right. Bir şey anlamadım. Yüksek ışıklı bir şey yap diyor galiba. Neyse. Bunu niye yaptık biz? Yanlışlıkla level atladım. Mükemmel. Şimdi evcil hayvanlar mı var? Galiba. Evet. Şimdi bizim bir ev yapmamız gerekiyor. Çadır gibi bir şey yapsak olur. Ne diyor? Odun şey diyor. Tamam. Palmiye şey, yaprağı. Bu da ip. Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hastayım.
Evet, devam ediyoruz. Ben şunları bir koyayım şuraya, zaten bir şey olmayacağına göre. Şöyle şuraya boşaltayım ne varsa. Bunları ilk önce bir... La alacağım, elime alacağım, elime. Ha bak böyle koyacağız. Bunları da koyalım. Ne bol varmış ha. Bunu getir. Şuraya koy. Sonra tam yatak yaptık. Has gece oluyor. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi Kult. Kult neydi la? Ay ay. Oğlum ya. Kuşları tekrardan deniyorum. Tam 5 tane hayvan öldürmüşüm. Tam canım yerimde, açlığım yerimde, susuzluğum biraz az. Tam ya. İçemiyor muyuz böyle? Aman gitmeyelim oraya. Köpek balığı falan öldürür şimdi. Neyse arkadaşlar, şu şey olsun, sabah olsun, gelelim. Neyse arkadaşlar, boş verin. Çünkü bu sabah olana kadar daha yeni fark ettim arkadaşlar. Bakın saate. Saat daha 1. Yani bu ne demek oluyor? Daha oho bayağı saatimiz var. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İkinci bölümü için abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınıza göre de çekebilirim bilmiyorum ama yine de hani siz like atın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.